Vay canına, burada bir sürü havalı şey var.
Bence hiçbiri işe yaramaz. Hepsi çöp onların.
Ama bazen en işe yaramaz şeyler aynı zamanda en havalı şeylerdir. Mesela... <gasps> Şuraya bak. Bu harika bir gece lambası. Neredeyse mükemmel denebilecek yaylı baston. Bu çok havalı şapka. Ve biraz hasarlı ama kesinlikle mükemmel olan bu seyyar teyp. Yani biri nasıl olur da onarılabilecek bu hazineleri çöpe atar ki?
Sebebi belki de onların gerçekten...
Sadece çöp olmasıdır.
Oh, işte bu mükemmel. Sizi bilmem çocuklar ama ben bunun çok özel bir keman olduğunu düşünüyorum. Birinin onu çöpe attığına inanamıyorum.
Muhtemelen iyi bir nedeni vardır. Yani orada kalsın.
Bu fevkalade şaşırtıcı, inanılmaz şekilde müthiş şahane kemanı çöpte mi bırakayım? Çocuklar, bence bu bir işaret.
Bak, alınma ama Gummy. Genelde çöpün çöpte olmasının bir nedeni vardır.
Ah, o da işaret. Her zaman keman çalmak istemişimdir.
Ne zamandır?
Evet, daha önce bundan hiç söz etmemiştin.
Tamam, küçük bir düzeltme. Her zaman keman çalmak istemişimdir şeyden beri, 30 saniyeden beri. Ama inanın bana çok çarpıcı bir 30 saniye geçirdim.
O zaman hadi kemanı al.
Neden aniden bir felaketin kapımıza dayandığını hissetmeye başladım acaba?
Vay canına, inanamıyorum. Keman çalma konusunda doğuştan yetenekliyim.
Felaket kapıyı açtı ve bize katılmak için içeri girdi sanırım.
Şunu dinleyin çocuklar. Müzisyenlikte inanılmaz gelişme kaydediyorum. Çocuklar? Sanırım bir yere gitmeleri gerekti. İnanamıyorum. Müzik yapan aile büyüğüm. Yeşil Stradivarius. Görünüşe göre büyük büyük amcamın dördüncü kuzeninin torununun komşusu da mükemmel bir müzisyenmiş. İşte bu harika. Bu aileden gelen bir yetenek. Aa! Merhaba çocuklar. <laughs> Madem ısrar ediyorsunuz bir şeyler çalarım. Ah. Sonra görüşürüz müzikseverler. Büyük konserim için gidip çalışmam gerekiyor. Aa, aa, aa.
Şöyle diyelim, bu felaket görünüşe göre buralarda daha çok uzun, uzun, uzun süre kalacak.
Uzun
Kıpır kıpır müzik yapmayı severim ve de keman çalmayı. Kıpır kıpır keman, dinle kemanımı, teller titrediğinde. Keman ustası değilim, belki bir gün olurum. Herkes bu sesi seviyor, müziğimi yapınca. Çal maestro haydi çal, alkış için çal, ne yanlış gidebilir. Severim çalmayı, çünkü keman sesi beni hep mutlu eder hep.
Aa!
Aa,
Aa!
Artık
Artık
artık buna
buna
buna dayanamıyorum.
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 Hey, durun bir saniye. Sanırım...
Belki de gerçekten sonunda.
Çalmıyor. Aa.
Aa!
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 Pekala, panik yapma zamanı geldi. Bu iş kontrolden çıktı.
Aa! O cızırdayan keman sesi beni deli ediyor.
Bir de bana sor.
Bu ses yüzünden delirmeden önce sakinleşmem gerek.
Merhaba, üzgünüm, rahatsız ediyorum ama az önce fikrimi değiştirdim.
Yoksa keman çalmayı...
Bırakmaya mı karar verdin?
<laughs> Hayır şapşallar. Keman çalmayı daha da geliştirmeye ve unutulmaz bir hale getirmeye karar verdim.
Ne olursa olsun unutulmaz olacağı kesin.
Gösterim harika müzikle başlayacak ve daha sonra iki kat harika dansla büyük finale geçiş yapacağım. <laughs> Kabul ediyorum. Halledilmesi gereken birkaç ufak sorun var. Ama provaları bunun için icat ettiler değil mi? Sonra görüşürüz. Pekala, gösteri zamanı. Dur dostum. Ne? Gerçekten harika çalıyorum değil mi? Aslında akla ilk gelen kelimenin harika olduğunu hiç sanmıyorum. Oldukça iyi. Fena değil. Kötü? Kötüden de kötü. Evet, yaklaşıyorsun. Olamaz. Bu kemanı çalma eğlencesine o kadar kapıldım ki sanırım bundan zevk alan tek kişi olduğumu anlamadım. Ve şimdi ben bile zevk almıyorum.
Kötü haber çocuklar. Hepinizin bu evde güzel müzik olmasından hoşlandığını biliyorum. Ama birden fark ettim ki belki de kemanı sandığım kadar iyi çalmıyorumdur. Kasabadaki yetenekli bir gencin kemana ihtiyacı olduğunu duydum. Ben de kemanı ona gönderdim. Yapılacak en doğru şeydi sanırım.
Biliyor musun Gummy, sen bu dünyanın en iyi kemancısı olmayabilirsin.
Ama kesinlikle herkesin çok isteyeceği harika bir dostsun.
Sonunda her şey yoluna giriyor ve keman çocuğu o kadar mutlu etti ki karşılığında bana özel bir hediye göndereceğine söz verdi.
Bay Gummy için teslimat.
Vay canına, inanamıyorum.
Aa, hayır.
Aa, hayır. İşte yine başlıyoruz.
İşte yine başlıyoruz.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Three times you can ride me. Three times you can ride me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, bang, ba, doody, body, body, bum. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a Gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Body bop. Body bop. Body bop.